Hepinize merhabalar. Bugün Kaptan Tsubasa Zero'da maç yapacağız. Öncelikle daha fazla Kaptan Tsubasa Zero videoları gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, yeni güncelleme falan gelmiş. Ee, Stefan Levin falan gelmiş galiba. Ben de daha yeni gördüm, video çekeyim diye girdim oyuna, benim haberim yoktu. Girip hemen bakalım şu transferden sonra maç yapacağız. Umarım iyisindir Levin yani. Evet, S R bir Stefan Levin gelmiş. Nev Levin shoot yazıyor. iki bin sekiz yüz otuz D B istiyor arkadaşlar. Ben bunun için açarım galiba. yedi gün var daha. Benim bin beş yüz bin altı yüz D B'm varmış. İşte bir iki üç güne açarım ben. İnşallah Levin'i tuttururuz, tutmazsa yabancı oyuncular var. Yani Bunak falan var. Ee, Bunak var aynen. Onlar falan güzel. Onlar gelirse iyi olur. Bende hiç yok. Ee, bu arada size hemen takımımı göstereyim. Yeni oyuncular çıktı bana. Yani video çekmeden önce açmıştım iki üç paket ve efsane oyuncular <laughs> geldi, görünce şaşıracaksınız. Hadi bakalım açalım. Evet, takım gücü falan uçtu resmen. Amanın da amanın. Kimler varmış burada bakın bir. bir milyon iki yüz üç K takım gücü var. Counter Hino'yu bulduk. Ee, Kanser Ishizaki'yi bulduk. Ve Ur Misaki'yi bulduk. Bu en iyisi zaten. Buna gerçekten tek açtım, tek pakette geldi. İnanılmazdı bu zaten. Ve Aoi'yi bulduk. Kanser. O da çok iyiydi. Tsubasa için açtım ama Aoi geldi. O da iyi. Bu da iyi gerçekten. Ee, şimdi daha fazla uzatmadan maç videomuza geçelim ve Uğur, Misaki ve Aoi'yi falan görün, görün siz de. Evet, videoya nasıl geçiyorduk?
Fıtı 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 fıtı.
Evet, işte videoya böyle geçiyorduk. <laughs> Şimdi başlayalım hemen maçımıza. bir milyon iki yüz üç K arkadaşlar, gerçekten harika yükselttim. bir milyon dört yüz elli yedi K rakip geldi. Zor olacak gibi duruyor ama biz yenilmeyiz. Pro baba emiriz biz. <laughs> Bu arada kanal ismini falan ya da profil fotoğrafımı değiştirmemi isteyen olursa yorumlara yazın arkadaşlar. İstek üzerinde değiştirebilirim. Ben, benim için ben şu an düşünmüyorum yani, ama siz isterseniz değiştiririm tabii ki. Bu sefer de bir milyon dört yüz altmış iki K'lı bir takım geldi. Benden iki yüz K fazla ve bu adamda şöyle rengarenk bir kupa işareti var. İyi bir şeye sahip galiba. İyi bir rütbeye sahip.
Oo, adam bayağı iyi abi. Roberto Hongo'lar, Hyuga'lar, Tsubasa'lar havada uçuyor. Uğur'lar havada uçuyor, uçuyor abi. Hadi bakalım. İnşallah yeneriz. Evet, bizim Tsubasa kendiliğinden bir şut çekti ama girmeyecek Tsubasa yani. Bu Tsubasa'yı da çıkarmıştım da bunu da atacağını sanmıyorum. Evet, adam en iyi Wakashimazu'yu çıkartmış ya. Şuna bakar mısın abi? üç milyon tutuyor. Bu ne? Ben buna nasıl gol atacağım lan? Benim kanser Hyuga da atamaz bunu. Adam takım efsane yani. Efsane ötesi baba. Evet, bu Hyuga zaten efsane ötesi. Tutar bizim Wakabayashi düşürdüğünden dolayı da işte yorul, yorulduğu zaman ne bok yiyecek onu ben de bilmiyorum. <laughs> Hadi. O bizim Misaki düşüşte bu çok sıkıntı oldu. O zaman Hyuga halledecek. Hadi Hyuga koçum, yaparsın sen. Evet, bu Misaki'nin özel pası çok iyi ya. Evet. Roberto Hongo'yu delip geçiyor bizim Aoi'yi. Çok iyi çalımı gerçekten. Hadi Hyuga, sendeyiz koçum. Deler büyük ihtimalle Hyuga da. Misaki de bayağı bir boost veriyor yani. Çok iyi abi. yedi yüz on iki K biz vurduk. Bizim Hyuga düşürdü. yirmi altı K'ya düşürdü Wakashimazu'yu. Evet, ilk gol geldi. Umarım gol yemeyiz. Gol yersek sıkıntı olur çünkü. Oy, Skywing shoot geldi. Adam Uğur Tsubasa'yı bulmuş. Bizim Counter Hino'yu delip geçti abi. Direkt yani. Abi bunun için var ya neredeyse yirmi bin D B harcadım video çekmediğim zamanlarda. Çıkmadı abi. Bir A O'yu bulduk ya. Tuttu bizim Wakabayashi bunu. Bizim acilen bir iki gol daha atmamız lazım. Fark açmamız lazım. Çünkü yetişecekler. Tachibanalar kendiliğinden çekti. Girecek mi? Evet. Çünkü düşüşteydi. Etkisi daha geçmedi. Adamın takımı harika şekilde yani. İnanılmaz şekilde efsane. Hyuga'ya veriyoruz yine. Çünkü Hyuga'dan başka atacak kimse yok. Evet, Misaki'mizin özel pası. At çalımı geç Roberto'ya. Roberto şutu kötü sadece. Şutu yani şutu delip geçiyor sadece. Evet, en az yedi yüz K geldi abi.
Evet, bir milyon iki yüz üç K en yüksek vurulan şutum şu anda galiba. Yok hayır, Misaki daha fazla bu arada. Misaki ben geçen maçta yaptım. iki buçuk K gördü. iki buçuk milyon K gördü neredeyse. Evet, üst üstüne rakibi sokmaya devam ediyoruz. Bizi kimse yenemez aga. Bunu bir bilin siz de. Bunak var. İlk yarı daha yeni bitiyor. Bu Hongo çok iyi ya. Evet, bunu yedik galiba. Tutacağını sanmıyorum Wakabayashi'nin. Tuttu aslanım benim. Bir Misaki'ye verelim bakalım, atamayacak ama Misaki'ye verelim mi? Geçersin diye düşünüyorum Aoi'yi. Evet, geçer. Gelip geçer bizim Aoi'yi. Haydi Misaki'ye. Hadi be koçum. Yok abi, geçemez ya. bir milyon K'yı bile göremez. Düşüşteydi çünkü. Şunu hızlandıralım biraz. Bu kim abi? Bunnak mı ne? Ben bunu bu görmedim yani. Biliyorum da ismini bilmiyorum. Ben unuttum. Gol yemesek bari. Bu da atamayacak. Ben öylesine çekiyorum şu sadece. Of of. Roberto gücünü göstermeye başladı yavaş yavaş. Video kasıyorsa arkadaşlar kusura bakmayın, yapacak bir şey yok yani, elimde gelecek hiçbir şey yok. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ne diyeyim? Evet. Bunu sefer çaktı yani. Harbi çaktı. Bunu da tutarsam Wakabayashi helal koçum sana. Aferin. Helal lan. Ve evet, maçı kazandık. Çok iyiydi.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Daha fazla Captain Tsubasa Zero videoları gelmesi istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Ee, bu arada beş yüz abone olursak özel bir sürpriz videosu gelecek. Bunu da tekrardan hatırlatayım. Abonemiz artsın giderek. Yavaş büyüyoruz ama umarım ileride daha da hızlı büyürüz. Ee, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Her zaman gibi Pro Baba Emir'de kalın.